Herkese iyi akşamlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi bir Nisan Çarşamba günü akşam yirmi elli üç sularındayız ve kısa vadeli dolar analizine başlıyoruz. İlk videomuz bugün dolardan başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi e, öncelikle dünkü videonun sonundaki özetleri de okuyacağız. Dün biliyorsunuz e, tek bir video yapmıştık. Altın, gümüş e, ve doları tek video altında analiz etmiştik. Bugün yine aynı şekilde değerlendireceğiz. Peki neler söylemiştik? Onları bir dinleyelim isterseniz arkadaşlar. Ufak bir özet yaparak devam edelim.
Yani biz e, yükseliş trendi başladı mı? Evet arkadaşlar başladı sekiz sıfır sekizden ama şu anki harekete baktığımızda bu hareketin ben çok güçlü olmadığını gözlemliyorum. Burada müdahaleden dolayı mı bir yükseliş trendi çok güçlü başlamadı veya burada gerçekten bir direnç mi var yani sekiz on üç buçuklarda, bunu ilerleyen günlerde göreceğiz. Yarın tekrardan sekiz sıfır yedileri, sekiz sıfır sekizleri test edebiliriz arkadaşlar. Çünkü bu gibi hareketlerde hatırlarsanız kanalımızda yaptığımız yorumlarda şu gibi dönüşler olur. Eğitim setimizde de takip eden arkadaşlar varsa buna pullback diyoruz. Pullback'ten sonra yani sekiz sıfır yedi, sekiz sıfır sekize kadar yarın tekrardan test etmesi söz konusu olabilir. Sonrasında tekrar burada sekiz on üçler ciddi direnç oluşturacaktır. Orayı kırarsa artık bu sefer arkadaşlar hızlı bir şekilde sekiz on altı, sekiz on yedilere doğru hareket etmesini ben beklerim. İndikatörlere baktığımızda bu halen bu senaryonun geçerli olduğunu ben düşünüyorum. Ve burada e, ben arkadaşlar e, sistematik bir şekilde yazdığım için burada düşük bir e, ufak bir düşük yükseliş trendi olsa da yine de arkadaşlar ben bir e, yükseliş trendinin olduğunu yazmak zorundayım. sekiz sıfır yükseliş olarak buraya yazıyorum. E, bugün gördüğümüz en yüksek sekiz, seviye sekiz on üç, yine de beş kuruşluk bir yükseliş sinyali e, oluşmuş oldu burada ama halen e, çok güçlü bir durumda olmadığımızı söylüyorum. Bakın arkadaşlar düne benzer.
Evet arkadaşlar, burada daha fazla uzatmadan şimdi biz özetimize geçelim. En son orada neler söylemiştik, ondan sonrasında da biz bugünkü duruma geçeceğiz. Dolar T L'de bugün sekiz sıfır sekizden yükseliş trendi başladı. Ancak bu bir ufak trend. sekiz on üç buçuk burada dirençli gözüküyor. Burayı aşmadan sert yükselişten bahsedemeyiz. Yarın pullback yapıp sekiz sıfır sekizler görülebilir. Bu hareketin ciddiyetini sekiz sıfır sekizde tutunursa anlayacağız demiştik. Ve dirençlerimizi de bakın burada sekiz on üç, sekiz on altı, sekiz on sekiz, sekiz yirmi üç yazmıştık. Destekleri de sekiz sıfır sekiz yazmıştık. Şimdi gördüğümüz en düşük değer arkadaşlar sekiz sıfır sekizin birazcık üzerinde sekiz onlar oldu. Yani burada aslında hareketin güçlü olduğunu sekiz sıfır sekizlere uğramadan yoluna devam ettiğinden anlayabiliriz. Ve buradaki sekiz on üçler aşıldıktan sonra da bakın saatlik grafiği açalım.
sekiz on üç bakın burada. sekiz on üç açıldıktan sonra ne kadar sert bir hareketle yukarı doğru gittiğimizi gözlemliyoruz. Demek ki önemli bir seviyeydi ve burada da sekiz on altı, pardon sekiz on altı, sekiz on sekiz bölgesi, evet. Orası hızlı bir şekilde geldi. Hatta onun da üstüne sekiz yirmi, sekiz yirmi birler e, görülmüş durumda. Şimdi bu hareket e, yükseliş trendine devam ediyor mu derseniz tabii ki devam ediyor. sekiz sıfır sekizden bizim yükseliş trendimiz başlamıştı. Şu alttan desteğimizi atarsak bu trendin devam etmesi için de sekiz on altıların üzerinde kalması yeterli olacaktır diyor, diyorum ben, diyorum arkadaşlar kapanışlar olarak. Ve burada da yine Fibo'ya baktığımızda ise birazcık yaklaştıralım. Birazcık yaklaştırdığımızda yine burada sekiz on üçler ve sekiz on altıları gözlemliyoruz. Yani biz sekiz on altı üzerinde kaldıkça bu yükseliş trendi devam edecek ve ilk hedefi de sekiz yirmi üçler olacak ve sonrasında da sekiz yirmi sekizler olacak. Onu da gösterelim. Sebebi ne derseniz bizim Fibo noktalarımızdan bir tanesi bakın burada sekiz on sekizlerden geçiyor. Şu an sekiz on sekizlerin üzerindeyiz. sekiz yirmi üçlerde bir direncimiz var. Sonrasında da sekiz yirmi sekiz, sekiz yirmi dokuzlarda ikinci bir direncimiz var. Ben arkadaşlar burada e, yarın veya ondan sonraki günde bu yükseliş trendinin devam edeceğini düşünüyorum ve sekiz yirmi üçlerin test edileceğini düşünüyorum. E, bunun daha çok e, yarın görülme ihtimali daha yüksek olduğunu söyleyebiliriz. E, bu şekilde sizlere özetleyeyim günü ve burada da iki gün öncesinde başlayan e, bakın yükseliş trendi tam bu noktadan yukarı doğru kırmıştık. Bir miktar aşağı gelebilirdik ama gelmedik arkadaşlar. Burada tüm gücüyle devam ediyor. Orada da takip etmeniz gereken çizgi size çizeyim isterseniz. Bunu takip etmeniz sizler için yararlı olacaktır. Bakın burada da sekiz on dört veya sekiz on beş, sekiz on altı seviyeleri bizim için e, önemli destek olarak karşımıza çıkıyor. E, bu hareketin güçlenerek devam ettiğini gözlemliyoruz. sekiz on altı üzerinde kaldıkça da sekiz yirmi üç bizim ilk hedefimiz diye düşünüyorum. Ve burada da arkadaşlar e, aslında birazcık beş saatlik vadeye mi baksak? Evet, beş saatlik vadeye baktığımızda burada bir tepe oluşmuştu. Bakın burada da bir tepeye doğru gidiyoruz ve burada da bir çanak oluşumu olacak. İkili tepeden sonra sekiz yirmi üçlerden bir miktar geri çekilme gelebilir. Nereye kadar derseniz atıyorum sekiz on sekiz veya sekiz on altılara kadar. Orası kırılırsa da o zaman daha üst noktaları hedefleyeceğiz diye düşünüyorum arkadaşlar. Oraları adım adım ilerlemeye devam edeceğiz. Sonrası, öncesinde sekiz yirmi sekiz, sonrasında da sekiz otuz altı ve devamındaki rakamları da konuşuruz ama şimdi hemen heyecan yapmaya gerek yok. Öncelikle biz sekiz yirmi üçü test edelim, ondan sonrasına bakarız. Ancak şu an yükseliş trendi devam ediyor. sekiz on altı üzerinde e, kapattıkça diyelim. Peki Şimdi e, biz burada indikatörler açısından da konuşalım. E, burada herhangi bir güç kaybı ben görmüyorum. Yükseliş trendi devam etmesi beklerim arkadaşlar. Peki dolar endeksine bakalım. Dolar endeksinde ne diyorduk arkadaşlar? İki gün içerisinde bir yükseliş hareketi gelebilir diye konuşmuştuk. Burada sabah saatlerinde doksan bir nokta altı bizim için önemliydi. O seviyeleri doğru gittikten sonra yeniden aşağı doğru bir hareket geldi. Yine de henüz e, dolar endeksinde bir yükseliş trendinden bahsedemeyiz. Peki Amerikan on yıllıklarında bir şey var mı? Amerikan on yıllıklarına baktığımızda burada da arkadaşlar çok ciddi bir hareket yok. Yine burada düşüş trendi devam ediyor. bir elli sekizin altında kaldıkça ben düşüş trendinin devam edeceğini düşünüyorum Amerikan on yıllıklarında. Demek ki bu doların yükselişi arkadaşlar iç piyasalardan kaynaklanan taleple alakalı diyebiliriz buna. Ee, yani yurt içindeki gelişmeler dolar T L'yi yukarı doğru götürüyor diye özetleyebiliriz. Peki e, daha uzun vadede şunu koymak istiyorum. Daha uzun vadede e, bizim görebileceğimiz noktalar neresi diye baktığımızda tabii ki sekiz kırk beşler yine gündemde olacak. sekiz otuzlar var. sekiz yirmi sekizler dedik. Daha üst noktada burada dokuz yirmi altılar ilerleyen aylarda görünme ihtimali olduğunu düşünüyorum ama şu an kısa vadeli analiz yaptığımız için biz önümüzdeki duruma bakalım. Peki şimdi özetimizi yapalım. Dolar T L'de yükseliş trendi devam ediyor. sekiz on beş diyelim hadi. sekiz on beş üzerinde kaldıkça destek sekiz on altı, sekiz on üç, sekiz sıfır, pardon sekiz on bir var, unutmayalım, sekiz sıfır sekiz. Dirençte ise sekiz yirmi üç, sekiz yirmi sekiz, sekiz otuz altıyı yazmaya gerek var mı bilmiyorum ama yine de yazalım. Ee, bu şekilde özetledik arkadaşlar. Ee, başka bir şey yazmaya gerek var mı? Sadece iki tane cümleyle aslında dolarda, dolardaki hareketi özetlemiş olduk. Aslında e, biz burada e, geçtiğimiz, yaptığımız videolarda olabildiğince anlattığımız için aslında bizim takip eden arkadaşlar bir cümleyle durumu anlıyordur diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, yine şuradan da bir tane çizgiyi çekeyim. Bakın bu çizgiyi nasıl yukarı doğru kırdığımızı anlıyorsunuzdur. Buradaki e, bizim alçalan üçgen yapısını yukarı doğru kırdık diye yorumlayabilirsiniz siz de. E, şurası direkt, burası e, alçalan üçgen, onu da yukarı kırdık. Gerisinin nasıl geleceğini tahmin ediyorsunuzdur arkadaşlar. Formasyon gereği bunları daha önce anlatmıştık. Şimdi kaydediyorum. Euro U S D paritesine bakalım. Euro U S D paritesine baktığımızda burada yavaş yavaş aşağı doğru gelmeye çalışıyor. Kar satışları var. Burada bir yirmi, bir yirmi bir yirmi on seviyesine kadar e, düşüşler normaldir ama onun altındaki düşüşler e, sıkıntılıdır. Evet, günlük bazda biz Euro Türk lirasında dolardan önde gidiyorduk hatırlarsanız. Bakın burada iki gün öncesinde bu alçalan üçgeni kırmıştık e, dokuz yetmişlerde. Sonrasında da e, dokuz yetmiş beş ve dokuz seksenler, sonrasında da dokuz seksen beşler şu an e, direnç oluşturuyor ve sonrasında da dokuz doksan üçlere doğru giden bir hareket var. E, şu an önünde bir engel göremiyorum. Yükseliş trendi devam ediyor Euro Türk lirasında. Peki sterline baktığımızda, sterline de baktığımızda burada da e, on bir kırk ve on bir elli dirençleri var. on bir altmış üçte sonrasında var. E, yoluna devam ediyor. on bir ellilerde birazcık zorlanabilir. Sterline dikkat ediniz. Peki tekrardan dolar e, analizine geri dönüyoruz. E, ve sekiz yüz yirmi üçünde yarın test edilebilir. Ya da şöyle diyelim. Yarın veya e, şimdi cuma tatil ama cuma tatil olduğu için görülebilir diyelim. Peki. Kaydediyorum arkadaşlar. Ee, burada bir de beş saatlik grafiğe bakalım. beş saatlik grafiğe baktığımızda hmm, burada bir miktar kar satışları gelebileceğini gösteriyor. Ee, bu da sekiz on altılar olabilir arkadaşlar. Kaydettikten sonra borsa tarafına geçiyoruz. Evet, borsa tarafında arkadaşlar biz yüz otuz üç binlerden kapattık. En düşük gördüğümüz seviyede yüz otuz binler. Biz e, dünkü yayınımızdan sonra arkadaşlar burada e, hemen bir tweet atmıştık. Ona bir bakalım. Evet. E, borsayı unuttuk demiştik dün e, yaptığımız analizlerde. Orada yüz otuz beş bin dün geldi. yüz otuz altı bin altında kapanış, yüz otuz dört yüz otuz iki bin seviyelerini düşündürür demiştik. Gerçekten yüz otuz iki binlerde geldi. yüz otuz dört binlerde geldi. Hatta yüz otuz binlerde test ettik. Şu anda yüz otuz üç binlerden kapattık. Buradaki borsadaki hareketin zayıf olduğunu gözlemliyoruz e, diye konuşmuştuk. Bu harekette devam ediyor. Nerelerde artık sönümlenebilir diye baktığımızda yüz otuz iki bin bizim için önemli bir destek. Onun altında bir seviye var mı ona bakacağım. Ee, burada da yüz yirmi dokuz bin altı yüzler e, karşımıza çıkıyor. E, bu yüz otuz iki binlerde tutunursak e, sonrasındaki durumda tekrardan toparlanabiliriz ama e, burada sanki e, eğer toparlayamazsak yüz otuz iki binlerin altına sarkarsak yüz yirmi altı bin önceki dip noktasına doğru e, gitmemiz söz konusu olabilir. Buradaki hareketi ben zayıf görüyorum. E, aylık bazda da düşüş trendinin hatırlarsanız arkadaşlar, bizi takip edenler varsa yüz kırk iki binlerden geldiğini, E, hadi bilemediniz yüz kırk bir binlerden geldiğinden bahsetmiştik. Hatta haftalık grafikte de burada e, bir gap'le aşağı hareket oluşmuştu. Burada da yine yüz elli bir binlerden, hadi bilemediniz yüz kırk dokuz binlerden bir düşüş trendi başlamıştı. Haftalık grafikte de çok sert bir şekilde devam ediyor. E, ben burada hareketin daha da alt noktalara e, gitmesinin söz konusu olabileceğini düşünüyorum. O noktada baktığımızda da e, eğer şu çizgi bizim için önemli, yüz otuz bir bin, yüz otuz iki binler. E, buralar kırılırsa arkadaşlar o zaman e, yüz yirmi iki binler bile gelme ihtimali olduğunu düşünüyorum. E, yani buradaki hareket pek iç açıcı gelmedi bana. E, umarım kısa vadede yüz otuz bin, yüz otuz bir binlerden bir tepki yükselişi olur. En azından biz e, yüz kırk, e, yüz kırk kaç olsun? Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Orada en azından yüz otuz sekiz binlere, bilemediniz yüz kırk bir binlere kadar bir tepki yükselişi olabilir diye düşünüyorum ben. Peki Bitcoin tarafına geçelim şimdi. Bitcoin tarafına geçtiğimizde ise evet, günlük bazdaki harekete baktığımızda e, demiştik ki arkadaşlar biz burada elli altı bin seviyesinin üzerine çıkabilirsek ancak orada bir yükseliş trendinden bahsedebiliriz demiştik. Burada halen elli altı binlerin üzerinde kalıcı olamadığımıza göre e, ben burada yükseliş trendinden bahsedemem. E, ancak halen ümitler e, devam ediyor. Burada bizim e, özellikle elli dört bin sekiz yüzlerde elli beş binler düz dersek bu noktada e, taban yapma çalışmamız var. E, buradan yukarı doğru dönmemiz gerekiyor bir iki gün içerisinde, yoksa daha alt noktalara e, elli bin, elli bir bin bölgelerine doğru sarkmamız söz konusu olabilir. E, burada da aylık bazda henüz düşüş trendine girmedik ama e, burada ilk defa kırmızı bir mum yakmamız beni düşündürüyor. Haftalık bazda da biz e, düşüş trendine başlama ihtimalimizin olduğunu düşünüyorum. Bitcoin'de birazcık dikkat etmek gerekiyor. E, daha doğrusu bütün coin piyasalarında böyle bir durum vardır diye tahmin ediyorum. Benim baktığım Ethereum ve e, arkadaşlar burada e, Bitcoin, o açıdan baktığımızda burada biraz sıkıntılı durum var. Şimdi e, Ethereum'da durum birazcık daha farklıydı. E, dikkat ettiyseniz dün bir toparlanma vardı burada ve bugün de bu hareketin devamının gel- gelmesiyle beraber iki bin iki yüz doksanlardan bir yükseliş trendinin başladığını düşünüyorum. E, Bitcoin'e göre burada daha iyimser bir tablo var. Acaba Ethereum e, Bitcoin'den bir adım önde mi gidiyor? Bunu da ilerleyen günlerde göreceğiz e, arkadaşlar. E, acaba orası da yükseliş trendine dönecek mi demek istediğim bu. Burada iki bin dört yüz kırk beş bizim için önemli bir direnç. Orayı kırarsak o zaman iyice önünün açılacağını düşünüyorum. E, iki bin üç yüz seviyelerinden bir yükseliş trendi başlamış durumda ve önündeki direnç de iki bin dört yüz elliler diyebiliriz arkadaşlar. Peki E, dolar grafiğine geri döndük. Özetimizi gösteriyoruz ve burada da yayınımızı sonlandırıyoruz. E, ayrıca arkadaşlar kanalımızdaki e, teknik analiz eğitim setimiz hakkında e, bilgi almak isterseniz bu videoyu izleyebilir. E, ve ayrıca e, buradaki mail adresine bir e, boş da olsa mail atarsanız sizlere detaylı bilgi verecektir. Aynı e, adres sol altta da var. E, sağ alttan da kanalımıza isterseniz abone olabilirsiniz. Twitter sayfamızda buradan linke girip e, takip edebilirsiniz. Hoşça kalın, iyi akşamlar.